Değerli arkadaşlar günaydın. Ziraat Yüksek Mühendisi Eren Vural. Bugün neredeyiz? Bugün Zeytin Diyarı Akhisar'dayız arkadaşlar. <clears throat> Bundan 2,5 yıl önce Facebook'tan bir takipçimiz bize yazdı arkadaşlar, sağ olsun. <clears throat> İşte bahçesine davet etti. Tabii ben bahçeye gelmeden önce, daha önce Akhisar'ı, tabii Akhisarlar bizleri izleyecek, belki bize biraz kızabilirler. Akhisar'ı budamalarda arkadaşlar çok çok iyi. Hastalık zararlarda çok çok iyi. Ve ürünün kalibresinde çok çok iyi biliyordum arkadaşlar. Ta ki 2 yıl öncesine kadar arkadaşlar Akhisar'a bu bahçemize geldik ve bahçemizin en büyük problemi ise arkadaşlar meyvelerin kasalardan dökülmesiydi. Yani kalibrenin çok çok küçük olmasıydı ve yoğun bir şekilde arkadaşlar bu bahçede halkalı leke ve dal kanseri çok fazlaydı arkadaşlar. Bu değil. Sadece bir 20-22 köy kadar bahçe ziyaretlerimiz oldu bizim Akhisar genelinde 2 yıl önce ve birçok bahçede bu problemler vardı. Yok değildi. Ne yaptık arkadaşlar? Tarla sahibiyle görüştük. Dedik ki abim öncelikle biz buradan yaklaşık bir ağaçların %80'i keseceğiz dedik. O tarih o zaman arkadaşlar Ekim sonu Kasım başı. Bundan 2 yıl önce yani ikinci budamamızı yaptık biz burada. Şu an 3. sezonu görecek. Nasıldı arkadaşlar? Burada Akhisar'da genel bir sistem var arkadaşlar. Tam ağaçların ortasından bacak kalınlığında kütler var. Bu kütler sonucu ne oluşuyor arkadaşlar? Hava sirkülasyonu oluşmuyor. Hastalıklar, zararlar o zaman gelmeye başlıyor. Halkalı lekenin mesela en büyük habercisi ve dal kanserin bu. Biz bu bahçede arkadaşlar tarla sahibine dedik ki abim şöyle şöyle bir budamadan sonra önümüzdeki yıl meyve maksimum 1 ton alacağız. Ağırlık sürgüne. Hatta bunu yazın ara ara paylaşıyordum. Birçok arkadaş işte İspanya'da mısın, İtalya'da mısın falan filan arkadaşlar. Ne yaptık? %80'i kestik. Bizim sağımızdaki ve solumuzdaki komşularımız da hasat ediyorlardı arkadaşlar. Onlar da bizleri izliyordur şu anda. Aile boyu bizlere güldüler arkadaşlar. Şöyle güldüler. İşte burada meyveler bundan sonra alamazsınız. Ağaçlarınız kuruyacak. Abartısız söylüyorum arkadaşlar. Yani belki buradalardır. Şimdi yani yüzlerine söylerim. Aile boyu bana güldüler. Tarla sahibini de arkadaşlar fişeklediler. Ne yaptık? Kestik, biz kendimizden emindik. Tarla sahibimiz de Face'ten bizi bulduğu için paylaşımları bize güvendi. Ne yaptık arkadaşlar? Hep tek gövdeye indirmeye çalıştık burada biz. Zaten birazdan görürsünüz. Ondan sonra arkadaşlar yeni sürgünler elde ettik. Geçen sene 1 ton beklediğimiz yerden 5 ton meyve aldık ve işçilerin yanına da geldik biz buraya arkadaşlar. İşte biz Akhisar'da hiç böyle bir hasat görmedik. Bu kadar kolay bir hasat görmedik. Telefonu çeken arkadaş ise arkadaşlar bizim tarla sahibinin çok samimi bir arkadaşı. Bu yılda kendisinin de bahçesini budadık biz. Başka Karasonya köyünde. Ondan sonra arkadaşlar geçen seneki sistem yeni sürgünler elde ettik. Arkadaşlar tamamen hastalıklardan, halkalı lekelerden arındık. 2 yıl boyunca arkadaşlar.
Bu sene ne yaptık? 15 ila 20 ton arasında duble 1-2 meyve bekliyoruz biz bu bahçede. Bunlarla alakalı da bir kayıtlarım var benim arkadaşlar budamalarda. Geçen sene 1 ton beklerken 5 ton. Meyve iri olunca arkadaşlar, bakım da iyi olunca güzel meyve aldık. Buradan 15 ila 20 ton arasında duble 1-2 meyve bekliyoruz. Baktığınız zaman şöyle bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Hani sağ sol bizlere güldü ya arkadaşlar. Böyle bir şey sağ ve solumuzdaki bahçelerde tarla sahibine dedim ki, abim dedim, ablalarım dedim, önümüzdeki yıl bu bahçelerden meyve beklemeyin. Bunu tamamen kendine söyledim. Gene güldüler. Biz buradan her sene alıyoruz dediler. Her sene. Öyle mi öyle. Şu anda çok uzağa gitmeyeceğiz arkadaşlar. Ağaçlarımıza bakalım ve hemen sağımızdaki ve solumuzdaki komşuların bahçesiyle kıyaslayacağım ben. Telefonu alayım abime. Bu bizim budamasını yaptığımız ve bu sene 15 ila 20 ton alacak dediğimiz bahçemiz. Zaten Hüseyin abimiz de bizim tarla sahibinin arkadaşı. Hasatta da beraberdi bizlerle. Bütün aşamalarımızı kendisi gördü ki bu yıl kendisinin de bahçesini budadık. Hüseyin abim, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şu anda bütün istediklerimiz, bütün ağaçlardaki görmek istediğimiz o kadar meydana çıktı.
Evet.
Söylenecek bir şey yok.
Bir yıl öncesinden arkadaşlar biz burada 350 ağacımız var. Yaklaşık bir 18-20 yaşlarında. 360 dereceden aynı meyve alacağız dedik ve her bir ağaçtan da aynı oranda meyve alacağız dedik biz bu bahçede. Şöyle teklemeleri yaptığımız, bunlar hep 2 yıl önce kesmiştik arkadaşlar burada. Şunu bıraktık. Bu yan dalda olacak bize arkadaşlar. Ya baktığınız zaman bütün meyvelerimiz aynı ve yeni sürgünlerimiz de var. Şimdi arkadaşlar hemen sağ taraftaki bir komşuyu göstereyim. Yani bizlere gülen komşu zaten kendini belli ediyor. Bakın ağaç tamamen odun zaten arkadaşlar. Bakın meyveleri yok denecek kadar arkadaşlar az, keyifsiz. Bakın tamamen ortalarda arkadaşlar dallar var. Yani maalesef Akhisarlı arkadaşlar böyle bir sıkıntımız var burada. Yok değil. Şuraya baktığınız zaman orta tamamen açık. Tamamen açık. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Hava sirkülasyonu oluşuyor. Bakın birbirinden tamamen bağımsız sürgünler. Görüyorsunuz biz burada zaten maksimum meyvemizi bu yıl alacağız. Çok uzağa gitmedik. Hemen sol tarafımızdaki akrabası oluyor aynı zamanda arkadaşlar sol taraf. Hem meyvemiz yok hem orta tamamen kütlerle dolu. Hemen sol tarafımızdaki komşumuza doğru gideceğiz. Ya aile boyu bizlere gülen. Geçen sene bakımımızın arkadaşlar bu sene de hepsini meyveye dönüştüreceğiz. Ortalarımıza bakın tamamen açıktır bizim. Buradan 5 ton odun aldık arkadaşlar. 5 ton. Kasım ayında budadık biz bu bahçeyi.
Benim tarlayla aynı.
Evet. Bu yılda Hüseyin abimiz 2 Kasım ayında budadık. Buraya biz aşı yapmıştık geçen sene. O aşıyı da sizlere göstereyim arkadaşlar. Tril aşıladık. Bunlardan seneye meyve bekliyoruz. Hüseyin abi hemen sol taraftaki komşumuza bir gidelim. Bizlere gülen komşumuz. Ve ne demişti abi? Yıllarca buradan meyve alınmaz demişti değil mi?
Evet.
Ve ne oldu? Bir yıl geçti.
Yani
Ve bir yıl sonraki ağaçlarımızın hali. Hep tek gövdeye düşürdük arkadaşlar biz bu bahçeyi. Ağaç formuna dönüştürdük.
yöre genelinin bütün düşünceleri aynı. Allah bu sene vermedi. Allah bu sene verdi, veriyor ama
Arkadaşlar 360 derece bu ağaçlarımız bu şekil meyveli. Orta tamamen boş. Ortayı Akhisarlı arkadaşlar genelde bırakıyor. Ya, tamamen boş. Sürgünlerimizi görüyorsunuz. Yaklaşık bir 30 santimlik sürgünler arkadaşlar. Tamamen hepsi meyve dolu. Geçen sene hasatta ben de katıldım. Yani o kadar iri güzel meyve çıktı ki arkadaşlar burada. Hemen sol taraftaki bahçeye geliyoruz. Bu bizim bahçemiz, sınır bahçe. Hemen sol tarafa geldik. Buralar bize arkadaşlar aile boyu güldü. Bildiğiniz çoluğu, çocuk, yenge, elti, dede hepsi bize güldü. Bu bahçe arkadaşlar görüyorsunuz. Aile boyu. Ya dedim abi tarlanız artık sona doğru yaklaşıyor. Meyve alamayacaksınız. Yok, bizleri hiç dinlemediler arkadaşlar. Tek yaptıkları bizlere güldüler. Bakın arkadaşlar meyve bulamazsınız bu ağaçlarda. Bakın içi tamamen dolu. Bakın ince ara diye hiçbir şey yapılmamış arkadaşlar bu bahçede. Tamamen odun. Bakın meyve bulamazsınız. Sadece bir ağacı çekmiyorum arkadaşlar. Geleni çekiyorum. Görüyor musunuz? Artık halkalı leke gövdelere kadar sinmiş arkadaşlar. Şu odun. Baktığınız zaman hepsi odun. Akhisarlı arkadaşlar bakın sizlere sesleniyorum. Yani gençleştirme yapmadan buradan siz meyve ulaşamazsınız. Gövde tamamen artık hasta. Bu bildiğiniz Edremit değil, trilye ağacı. Hep büyütmüşüz, büyütmüşüz, büyütmüşüz gövdeleri, odunları, ağaçları. Bu sefer bakın arkadaşlar meyvemiz yok. Bu sene güya var yılı. Hani ağaçlar bomboş, hastalıklı, var yılı diye ağaçları da budamadık. Sonuç ortada, bakın tamamen hastalıklı bunlar. Tamamen hastalık. Hemen bizim ağaçlarımıza doğru ilerleyelim arkadaşlar. Zaten kendini direkt belli edecek bizim sınır.
Bakın arkadaşlar, sol taraf tam sınır bölge burası. Bu sağ tarafta bizim budamasını yaptığımız bahçeye bakın. Direkt kendini belli ediyor. Hiç ortalara falan gitmiyoruz arkadaşlar. Direkt sınırdayız. Sol taraf komşu bahçe. Şöyle. Bu sol taraf. Sağ tarafı ise arkadaşlar bizim 2 yıldır çalışmalarımızı sürdürdüğümüz bir bahçe. Tek gövde. Sürgünlerin ne kadar mat olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz geriden çekelim ağacımızı. Bu da komşuların bize aile boyu güldüğü bir bahçe. Biraz daha içerilere doğru girelim. Baktığınız zaman hepsi tek gövde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tek gövde olduğu zaman hem ağacınıza ağaç dersiniz, hem daha iyi randıman meyve alırsınız, hem de hasatınızda bile kolaylık sağlar sizlere. Bakın arkadaşlar, çok uzağa gitmiyorum. Ağaçların keyfini görüyorsunuz. Son meyveden sonraki sürgüne de görüyorsunuz. Ya biz buradan 15 ila 20 ton. Tarla sahibi tabii bu imkansız sayı demişti 2 yıl önce. Hüseyin abi.
Doğru budama, doğru ilaçlama, sonuç bu.
Evet.
Yani bütün her şeyi fazlasıyla vermek de iş değil, az vermek de iş değil. Zamanında doğru ilaçlamayı yapmak ama en önemlisi dediğin gibi en başında doğru budamayı yapmak.
Bir de sabır işi.
Ondan sonrası getiriyor.
Bir de sabır işi abi. Yani komşuları az çok sizler de duydunuz. Bırakın 2-3 yılı, 7 yıl boyunca burası meyve vermez dendi arkadaşlar. Bu arada bu bahçeyi ilk budarken ve ilk halini merak edenler varsa arkadaşlar Facebook'tan Zeytin Yetiştirici Birliği ve Zeytin Üretim Birliği'ni benim bilgi adımı girerseniz arkadaşlar ilk paylaştığım video, yani ilk videomuzu bu bahçede paylaştık biz. Orada görürsünüz arkadaşlar. Bu yıl artık tarla sahibine teslim ettik bahçeyi. Çünkü sıkıntısı halkalı leke, dal kanseri, çok küçük meyve almaktı. 2 yılın mücadelemizi arkadaşlar bitirdik. Artık teslim ettik. Önümüzdeki yıl girer miyiz bu bahçeye? Hayır, girmeyiz. Ne için arkadaşlar? Zaten sağlığına kavuştu. Sağlığına kavuştu arkadaşlar. Herhangi bir problemi yok. Zaten sağlıklı olduğu zaman ağaçlarımız herhangi bir zararlı hastalık gelmez. Yani 360 ağaç da arkadaşlar bu şekil.
Yani Eren Vural farkı.
<laughs> Estağfurullah abi. Yani hep buraları kestik biz. Tek gövde yaptık. Yani tamamen bütün ağaçlarımız hepsi aynı oranda meyve var arkadaşlar. Gördüğünüz sağda solda bahçemize meyve yok. Bize gülen komşularımıza meyve yok arkadaşlar. Ve tamamen 1,5 hadi 2 yıl diyelim arkadaşlar. 2 yıllık bir süreç bu sadece.
Benim için meyveden ziyade arkadaşlar ağaçların gövdesi, tek gövde oluşu ve sağlıklı oluşu. Sağlıklı olduğu zaman arkadaşlar istemediğiniz oranda meyve alırsınız. Bakın 2 yıl önce teke düşürdük biz buraları. Teke düşürdük. Bu yıl ise arkadaşlar teke düşürdükten sonra yan dal elde ettik. İkinci yılki budamada da tepeleri vurduk biz burada. Ne oldu bize? Etek oluştu arkadaşlar. Şimdi sağ taraftaki komşuyla sınırımıza bakalım arkadaşlar. Bu bizim sağdaki son ağacımız arkadaşlar. Bu bizim son ağacımız sağdaki. Hemen sınırdaki komşunun ağacına bakıyoruz. Bakın tamamen odun dolu arkadaşlar. Bakın meyve bakalım. Hani bizim meyve arkadaşlar? Yok. Ve tarla sahiplerinin bize dediği her sene meyve alıyoruz. Senin yaptığın budama budama değil. Ağaçlar 5-6 yıl boyunca meyve alamayacak dendi. Bakın sağ taraf burası arkadaşlar. Meyvelerimize bakalım. Sol tarafta arkadaşlar bakın hiç meyvemiz yok. Bakın arkadaşlar hiç meyve yok. Hemen ikinci ağaca geçelim arkadaşlar. İkinci ağacımıza bakalım. Bunun sebebi çok basit arkadaşlar aslında. Hep diyorum doğru budama, doğru budama, doğru budama. Bakın tamamen odun arkadaşlar, tamamen odun. Odun besliyoruz biz bu bahçelerde. Başka bir şey değil. Bu yıl herhalde bize baktılar. Birazcık kesim yapılmış ama. Sınır ağaçlar. Hemen sol tarafa bizim bahçe ağaçlara bakalım arkadaşlar. İlerleyelim. Çok uzağa değil. İlk ağaca bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir şey, sağ taraf halkalı leke yoğunluğu. Hemen bizim ağaçlarımıza arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Hep tek gövde arkadaşlar. Hep 2 yıl önce teke düşürdük. Şu şekil. Bakın sürgünlerimize arkadaşlar. Ben bir iki ay sonra buranın meyveli hallerini de size göstereceğim arkadaşlar. Direkt şey sorabilirsiniz. Ya hocam sınırdaki bahçeleri çektiniz ama belki onlar geçen sene var yılı diyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen ona da bir açıklık getireyim ben size. Bizim geçen sene sadece sürgüne çalışacak dediğimiz bu soldaki budadığımız bahçedeki kalite, yağ oranı ve tane bizim bu sağ bahçelere göre arkadaşlar daha iyiydi.
Yani bunlar hepsi kasaların altından dökülüyordu arkadaşlar. Bakın halkalı lekemize. Yani iyi bir mücadele yaparsanız zaten arkadaşlar siz burada istersen etrafın hastalık koksun arkadaşlar. Senin bahçende kesinlikle bulaşmaz. Bakın pürüzsüzlüğe bakın arkadaşlar. Bakın hemen sağ taraf halkalı leke yoğunluğundan dolayı hep yapraklarını dökmüş. Sol tarafta pürüzsüz hiçbir şey bulamazsınız. Akhisar'daki arkadaşlar 2 yıllık çalışmasını yaptığım bir bahçemizin sonucu. Biliyorsunuz ben biraz daha böyle arkadaşlar somut bilgilerle sizlere gelmeye çalışıyorum. Anlatmaktan ziyade hem budayıp hem de ilaç ve gübreleri beraber atıp sonucunu beraber görmek sizlerle. Ya Akhisar tabii ki ilk yıllarda çok bize sıkıntılar yarattı. Bu zamanda budama olmaz dendi. Ondan sonra böyle bir ağaç, böyle bir budama şekli Akhisar'da olmaz dendi. Ağaçlar kurur dendi. Bir sürü şey arkadaşlar, bir sürü şey. Yaşımız küçük oluşu, biraz da mühendis oluşumuz, biraz da doğulu oluşumuz. Şöyle doğulu oluşumuz arkadaşlar. Muş'ta zeytin mi var? Bu arkadaş nereden anlar gibisinden. Bakın arkadaşlar, 2 yıl, tam 2 yılda olmadı arkadaşlar. 17-18 aylık bir süreç. İlk yıl sürgüne çalıştık arkadaşlar. Çalıştığımız yılda çok güzel meyveler aldık. İkinci yılda arkadaşlar, yani bu yıl çok güzel meyve bekliyoruz biz bu bahçede. Yani burası Manisa'nın Akhisar ilçesinin Hasköy. Zaten ana yola sıfır. Herkes bu bahçeyi zaten biliyordur bu bölgede. Bakın arkadaşlar. Nizami budamayı severim. Bakın arkadaşlar. Hepsi tek tip. Gene sağa bakalım arkadaşlar. Sağ komşumuza. Bakın arkadaşlar. Hiç ağaçları ben seçmiyorum. Direkt en baştaki ağaçlar. Halkalı lekemiz çok yoğun ağaçlarda. Meyve gözümüz hiç yok. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Var yılı yok yılı. Arkadaşlar var yılı yok yılı diye bir şey yok. Evet, burası yok yılı. Neden? Geçen sene budamadıkları için. Bu sene de budamadılar arkadaşlar. Meyve alırız gibisinden. Ve tamamen düzenli budama. Bakın buraya baktığınız zaman odundan başka bir şey görmüyoruz. Öyle bir budama yapmalısınız ki arkadaşlar. Hepsi yeşil aksam olmalı. Bakın kütleri, odunları görüyorsunuz. Tamamen odun. Bizim enerjimizin yapraklarda olması lazım. Bahçemize hemen geçelim. Peki odun görüyor musunuz arkadaşlar benim budadığım bahçelerde?
Görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi yeşil aksam. Ve her bir sürgünlerin birbirinden bağımsız olması lazım. Bunlar da tamamen ince arayla yapılır. Bu bölge işte ince ara testereyle yapılıyor. Bunu siz nasıl sağlarsınız? Budama makasıyla sağlarsınız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birbirinden bağımsız sürgünler. Ne olur bu bahçe? Aynı anda kararır arkadaşlar. Aynı anda meyve irileşir. Duble 1 bu bahçeden alırsınız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Birbirinden bağımsız sürgünler. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki ilde, bir sonraki ilçede, bir sonraki köyde görüşmek üzere. Önümüzdeki cuma günü yani 20 Mayıs 2022 nerede olacağım arkadaşlar? Gaziantep'te olacağım. Orada ciddi anlamda bir problemli bir bahçemiz var arkadaşlar. 4000 ağaç, 4 yaşında. Yanlış budamadan kaynaklı arkadaşlar. <clears throat> Şey oldu orada. Yanlış budamadan kaynaklı bir sıkıntımız var. Oraya gideceğiz. Bu arada kapatmadan önce sizlere çizikler atmıştık arkadaşlar. Çizikle ilgili video istemiştiniz benden. Ben bu bahçede arkadaşlar 2 yıl önce çizikler atmıştım. Size şimdi o çiziklerin 2 yıl sonrasını göstereceğim ve neden çizikler attık onları göstereyim. Biz burada arkadaşlar tamamen gövdemiz çıplaktı. Çok yüksek bir ağaçtı. Ne yaptık biz burada? Tam güzel 400 ağacın içerisinde arkadaşlar denk gelmesi çok iyi oldu kapatmak üzereyken. Şöyle çizikler attık biz burada. Gördüğünüz gibi. Çiziklerden sonra arkadaşlar sürgünler elde ettik. Çok güzel bir örnek aslında bakın. Çıplak olan ağacımıza etekler sağladık. Bakın şöyle çizikler attık ve etek sağladık. Etek sağladık. Ne olacak bir yıl sonra arkadaşlar? Çizik attığımız yerlerden yan dallar oluşacak. Çok güzel bir forma girecek. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Çok güzel bir meyvemiz var bu bahçede. Fark ettiyseniz pamukçuk bile yok arkadaşlar. Bugün yarın açılacak burası. Belki sizler fark etmişsinizdir. Pamukçuk hiç denk gelmedik. Neden? Zaten sağlıklı bir budama yaptınız mı arkadaşlar? Sağlıklı ilaç gübrenizi attığınız zaman hiçbir şekilde pamukçuk bile gelmez. Yani gelmiş olsaydı ilaçtan sonra da arkadaşlar anlardınız, yani giderdi. Bugün yarın yani 2-3 gün sonra çiçek açacak ve tamamen pürüzsüz Güzel bir bahçemiz. Benim her sene mutlaka 3-4 tane pilot bahçem vardır. Nedir bu pilot bahçem? Bütün ilaçları, gübreleri ben atarım arkadaşlar. Sulamasına ben bakarım. Ondan sonra o bahçeyi teslim ederim 2 yıl sonra. Bu da benim pilot bahçelerden biriydi. Ve Akhisar'a ilk girdiğim bahçelerden biri. Çok konuştum arkadaşlar. Görüşmek üzere şimdilik. Kalın sağlıcakla.